Sevgili dostum selamlar. Ben Caner Saltık. WeAlgo kanalındasın. Hoş geldin. Piyasa mini minnacık çıtır çerezlik düştü ama muhtemelen şu an canın sıkkındır diye tahmin ediyorum. X'te kesinlikle en ufak bir hareket dahi yok. Resmen X'te şu an birkaç kişi dışında, benim gibi birkaç kişi dışında kimse tweet atmıyor. Dün boğalar, hedefler havada uçuşurken şu an kimsenin sesi çıkmıyor. Sen ne durumdasındır? Tahmin yürütüyorum. Muhtemelen çok küçük bir kısmınız lik olmuştur diye tahmin ediyorum. Herkes lik olmamıştır. Bir kısmınız lik olmuştur ama. Bir kısmınız risk ve kasa yönetimini doğru yapmadığı için, FOMO'ya kapıldığı için şu an stres altındadır. Ne yapacağım diye düşünüyordur. Bir kısmınız gene FOMO'ya kapılmıştır ama risk ve kasa yönetimine, pozisyon boyutlandırmaya dikkat etmiştir. Şu an olası market dönüşleri nerelerdir? Pozisyonuma nerelerden ekleme yapabilirim gibi soruları kendi zihninde soruyordur veyahut da hedge stratejisini devreye sokmuştur. Bir kısmınız düzgün bir noktada kar almayı başarmıştır. Çok çok düşük bir kısmınız. Çok daha düşük bir kısmınız ise, çok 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 küçük bir kısmınız ise long pozisyonunu kapatarak short pozisyon almıştır. Yani swing trade etmiştir diye düşünmekteyim. Yorumlarda bu konuyla alakalı buluşalım. Şu an ne durumdasınız? Şimdi arkadaşlar düşen piyasada ne yapılır? Şu an size anlatıyorum. Ama zannetmeyin ki ekranımı paylaşacağım. Belki birazcık ekranımı da paylaşırım, bilmiyorum ama sizlere üç maddede düşen piyasada ne yapacağınızı söylüyorum. bir. Piyasa yükselirken X'te, YouTube'da sürekli içerik üreten, şöyle olacak, böyle olacak, altcoin boğası geliyor, boğalar geliyor, hedef göstermeler. Bu hesapların hepsini tek tek takipten çıkmalısın, aboneliğini sonlandırmalısın. Kendine saygın varsa bunu yapmalısın. Abonelikten çıkmakla, takipten çıkmakla kalmamalı. Aynı zamanda o arkadaşı etiketleyerek, sevgili dostum, ben şu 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 sebepten, nazikliği, efendiliği tabii ki elden bırakmadan, bize yakışmaz. Şu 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 sebepten dolayı seni takipten çıkıyorum. Allah yolunu bahtını açık etsin. Çünkü arkadaşlar size şunu söyleyebilirim. Frankenstein'ları, dolandırıcıları yanlış anlamayın ama birazcık da sizler yaratıyorsunuz. Birazcık kendinizi eleştirmeniz lazım. Birazdan geleceğiz, devam edeceğiz. iki. Piyasa yükselirken kar paylaşımı yapanlar, ekran paylaşımı yapanlar, işte şuna şuradan girdim, şu kadar kardayım. Doğru yerden almak çok önemli falan fişman. Onlara soracaksınız. Onlar şu an ortalıkta yok. Birkaç tane yeşil mum görünce ortaya çıkarlar. Onlara soracaksınız. O pozisyonunu nerede kapattın? bir. Şimdi tepede kapattıysa, yani güzel bir şekilde kar realizasyonunu yaptıysa soracaksınız. Ebe kardeşim, kardayken ekran paylaşımı yapıyordun. Satarken niye paylaşmadın?
Değil mi? Ya da satarken paylaşmadı, yakalayamadı, tepeyi yakalayamadı, işte efendime söyleyeyim kar realizasyonu yapamadı. Ama lafı gelince size söylüyor. İşte siz diyorsunuz videoları izlerken işte hocam zarardayız. O zaman diyor ki arkadaşlar yeri geldiği zaman kar realizasyonu yapmanız lazım. Kar cebe yakışır diyorlar ya, o zaman diyeceksin. E sen kar realizasyonu yapmamışsın. Yaptıysan niye paylaşmadın? Veyahut da kendi beceremediğin şeyi niye bana tavsiye olarak veriyorsun? Bunları soracaksınız. üç. Piyasa yükselirken yükselene short açılmaz diyen arkadaşlar var ya, onları bence direkt takipten çıkın. Çünkü neden biliyor musunuz? Piyasa yükselirken short açılmaz demek ahmaklıktır. Piyasa yükselirken short açılmaz demek, piyasa yükselirken kar alınmaz demektir. Çünkü long işlem açan kişinin kar alma noktası, short işlem açan kişinin işleme giriş noktasıdır. Literatürde buna swing trade denir. Hatta bizim algo trade tarafında long işlemin işlemden çıkma noktasına, kar alma noktasına exit denirken short botun işleme giriş yerine de orada entry denir. Dolayısıyla yükselen piyasada short açılmaz diye bir şey yok. Ha, evet, long işlemde açmak, short işlemde açmak rastgele olacak şey değildir. Ustalık ister, sanat ister. Biz beceremiyoruz desinler, işin içinden çıksınlar. Bu kadar basit. Daha dün yaşadığım bir gözlemi ve artık saçımı başımı yolduğum bir gözlemi sizlerle paylaşayım. Arkadaşlar ben içerik üretici olabilirim ama aynı zamanda içerik tüketiciyim. Ekosistemdeki diğer arkadaşlarım, diğer içerik üreticiler ne yapmışlar, ne söylüyorlar, bunları takip ediyorum. Dün arkadaşlarımızdan bir tanesi öyle anonim bir hesapta değil, üstelik çok kuvvetli bir hesap, çok kuvvetli bir YouTube kanalı, eski bir YouTube kanalı. Şimdi diyor ki ne günlükte, ne dört saatlikte, ne bir saatlikte en ufak bir bearish sinyal yok. Geçtim diyor günlüğü, dört saatli, bir saatli, beş dakikalıkta bile diyor en ufak bir bearish sinyal yok diyor. O esnada ekranın alt kısmında R S I indikatörü açık. bir saatliğe geçtiği zaman ben buradan görüyorum. Kapı gibi R S I uyumsuzluğu var. Yükselen fiyat tepeleri R S I ile desteklenmiyor. R S I'de alçalan tepeler oluşmuş. dört saatliğe geçiyor. İzleyici olarak ben buradan görüyorum. R S I uyumsuzluğu var. Bir günlüğe geçiyor. Ben buradan görüyorum. R S I uyumsuzluğu var. Aynı zamanda haftalıkta ve aylıkta da var. Dünkü düşüşte arkadaşlar bir saatlikteki R S I uyumsuzluğu çalıştı. bir saatlikte çalışan R S I uyumsuzluğu dört saatlikteki R S I uyumsuzluğunu çalıştırdı. Şu an çıtır çerezlik bir düşüş oldu. Günlükteki R S I uyumsuzluğu çalışırsa bu düşüş çok daha derinleşecektir. Eğer günlükteki uyumsuzluk çalışır, haftalıktaki uyumsuzluğu tetiklerse çok kötü bir senaryoya hazır olmanızda fayda vardır.
Şunu demek istiyorum arkadaşlar. Bazen bilmek yetmez, görmek gerekir, psikoloji gerekir. Trafik kazalarını düşünün. Trafik kazalarını acemi şoförler yapmaz, usta şoförler yapar. Çünkü trafikte kaza yapmamanın yolu dikkatli bir şekilde sürmekten geçer. Dolayısıyla takipçisi yüksek falan fişman diye izlediğiniz herkese çok da güvenmemenizi sizlere tavsiye ederim. Tabii ki para sizin paranız ama şunu tekrardan söylüyorum. Burada da ekranımı paylaşacağım sizlerle. Arkadaşlar dün, dünden önceki gün değil, sizi günlerdir ben uyarıyorum. WeAlgo benim YouTube kanalım. Örneğin şu yayınımız B T C neden düşüyor diye yayın yaptık. İzleyici geldi resmen sabote etmeye çalıştı. Dedi ki ya nasıl düşüyor falan fişman, çok azıcık düştü. Dedim ki ben de arkadaşım fiyatın ne kadar düştüğünün bir önemi yok. Haftalıkta, aylıkta, günlükte, saatlikte R S I uyumsuzlukları var. Bu teknik analizin temelidir. Fiyatla osilatör arasındaki uyuşmazlığa dikkat etmek zorundayız. Ben seni uyarıyorum. Kötü bir şey yapmıyorum. Fiyatlar yukarıya doğru çıkarsa zaten sevinirsin, para kazanırsın. Ama önlemini al. Çıkış noktalarını ara. Karını realize et. Gerekirse swing trader'san, short işlem açmaktan korkmuyorsan short işlem kovala. Bunların hepsini anlattım arkadaşlar. Neredeyse son beş altı yayınımda sürekli linçleniyorum. Ama inatçı bir şekilde de bu tehditler hakkında sizleri bilgilendirdim. Bu konuda içim gerçekten çok rahat. Şimdi TradingView ekranımıza gidelim. Bakın şu an gerçekten çıtır çerezlik bir düşüş yaşadık arkadaşlar. Bakın şu an saatlik grafikteyiz. Hızlı hızlı anlatacağım. Çünkü dediğim gibi son canlı yayınlarımın hepsinde, videolarımın hepsinde bu tehditler hakkında sizleri bilgilendirdim. WeAlgo kanalına abone olun. Bildirimleri açın arkadaşlar. Gerçekten ben size doğru olanı söylerim. Duymak istediklerinizi söylemem. Ne görüyorsam onu söylerim. Fiyat tepeleri yükseliyor. R S I tepeleri düşüyor. Akıllı olan her trader bu tehdidi görür. Üstelik bu tehdit Mean Reversion indikatörünün aşırı bölgesinde gerçekleşmiş. Tehdit çalışmış. Bir saatlikteki R S I uyumsuzluğu çalışmış. Burada marketin yapısını dönüştürmüş. Birinci alçalan tepe iki, üç ve dört şeklinde. Bakın şu an çok kritik bir noktadayız. Yeni bir alçalan trendimiz var. Bu trend kırılır, retestini alır ve fiyat tekrardan yukarıya doğru giderse, ki umarım sizler için de böyle olur. Ben çok daha büyük bir düşüş olabileceğini düşünüyorum ve hazırlıklarımı buna göre yaptım. Ama umuyorum çok daha büyük bir düşüş olmaz. Umuyorum bu şekilde olur. Ama olmaya da bilir en nihayetinde. Sonuçta buradaki yapıyı görmemiz lazım. Bir saatlikteki R S I uyumsuzluğu marketin yapısını değiştirdi. Minik bir düşen trend başlattı. Arkadaşlar büyük tablolardaki değişiklikler küçük tablolardaki değişikliklerle başlar. Bir orman yangını bir kıvılcımla başlar. Lütfen bunu unutmayınız.
Şu an sadece saatlikteki ve dört saatlikteki R S I uyumsuzluklarımız çalıştı. Günlükteki, haftalıktaki, aylıktaki çalışırsa çok kötü senaryolar gerçekleşebilir. Bunu da tekrardan söylüyorum. Umuyorum olmaz. Şimdi arkadaşlar videonun son kısmına geldik. Bu kısım gerçekten çok önemli. Şu an benim X hesabımı görüyorsunuz. Beni X'ten takip edin lütfen. et Caner Saltik şeklinde. Sizler de bu gözlemi mutlaka yapmışsınızdır. Dün, dünden önceki gün, ondan önceki gün piyasa yükselirken ne tweetler, ne gönderiler, ne paylaşımlar, aman Allah'ım, boğalar, hedefler, bilmem neler. Bir çöplük, bir bilgi çöplüğü, bilgi çöplüğü bile değil, bir ıvır zıvır çöplüğü. Bugün sabahtan beri arkadaşlar X'te tık yok. X tertemiz. Birkaç kişi var, adam akıllı analizini paylaşıyor. Adam akıllı gördüğünü söylüyor. Mis gibi. Demek ki neymiş? X'te içerik üretenlerin yüzde doksanı çöp arkadaşlar. yüzde doksanı sizi kandırmaya çalışıyor. yüzde doksanı sizi fomolamaya çalışıyor. Tek amaçları var: dikkat çekmek ve takipçi kasmak. Maalesef konuşmamın başında söylediğim gibi söz meclisten dışarı, buna birazcık da siz sebebiyet veriyorsunuz. Birazcık da Frankenstein'ı sizler yaratıyorsunuz. Dediğim gibi söz meclisten dışarı. Arkadaşlar şimdi yeni bir Twitter'a benzer, X'e benzer, kriptocuların X'i diyebileceğimiz yeni bir platform var. Brolyz. Brolyz aynı zamanda arkadaşlar yerli bir firma, yerli bir fikir, muazzam bir fikir, muazzam bir ekip, muazzam bir kalite. Ben gerçekten çok memnunum. Videonun açıklamalar kısmında arkadaşlar davet bağlantım var. Normalde hepimize beş kişilik davetiye veriyorlar. Yani öyle rastgele kaydolamıyorsunuz. Birinin sizi davet etmesi gerekiyor. Ben içerik üretici olduğum için arkadaşlarla irtibata geçtik. Çok da güzel, keyifli de bir telefon görüşmemiz oldu. Bana ekstradan arkadaşlar davetiye tanımladılar. Dediğim gibi videonun açıklamalar kısmında davetiyeyi sizlerle paylaştım. Şimdi en güzel kısma gelelim. Arkadaşlar bu platformda para da kazanabilirsiniz. Şöyle bir kampanya yapmışlar. İlk bir milyon kullanıcı için, şu an tabii ki bir milyon kullanıcı yok. bir milyon kullanıcı olduğu zaman dokuz milyon dolarlık ödül havuzu dağıtılacak arkadaşlar. Buraya geldiniz, hesabınızı açtınız. Yapmış olduğunuz bir paylaşım, bir beğeni, bir yorum, bir tekrardan gönderme harekatı, hepsi arkadaşlar size puan olarak yansıyor. O yüzden etkileşimin de çok yüksek olduğu bir platform. Yani bu platformda yapmış olduğunuz her şey, vermiş olduğunuz her emek, kurmuş olduğunuz her bağ, her etkileşim arkadaşlar size aynı zamanda gelir olarak geri dönecek. Yapmış olduğunuz her etkileşimle puan kazanacaksınız ve bir milyon kişiye ulaşıldığı zaman dokuz milyon dolarlık ödül havuzu toplamış olduğumuz o puanlara göre arkadaşlar dağıtılacak. Sizler de davetiye hakkınızı kullanın arkadaşlar. Sizler de beş kişiyi davet edebiliyorsunuz. beş kişiyi davet edin. Bu yerli platformu hep beraber kalkındıralım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir platform.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldim. En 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 önemli tavsiyemi sizlere videomuzun sonunda vereceğim. Ne yaptığınızın bir önemi yok arkadaşlar. Teknik analizin neresine bakıyorsunuz? Destek dirençlere mi bakıyorsunuz? On-chain mi yapıyorsunuz? İndikatör temelli bir teknik analiz mi yapıyorsunuz? Ne yaptığınızın hiçbir önemi yok. Yeter ki yaptığınız şeyi çok iyi yapın arkadaşlar. Kendi topluluğumda, AlgoTrade topluluğumda her zaman vermiş olduğum bir örnek var. Katana arkadaşlar bir samurayın elinde silahtır. Yani benim elimde katana bir silah olabilir. Çünkü ben onu iyi kullanıyorumdur. Düşmanımı keserim, düşmanımı biçerim. Ancak katanayı acemi bir kişinin eline verirsem kendini keser. Dolayısıyla arkadaşlar ne yaptığınızın, neye baktığınızın önemi yok. Yeter ki çok iyi bakın diyorum. Ben simple is the best, basit en iyisidir kafasındayım teknik analizde. Kullandığım araçları yıllardır kullanıyorum. Onlar benim arkadaşım gibi oldular. Dolayısıyla benim elimde katanalar, silahlar. Sizler de finansal piyasalarda kendi silahlarınızı bulmak zorundasınız. Benim silahlarımı kullanmak istiyorsanız WeAlgo kanalına abone olun, bildirimleri açın, Telegram grubumuza katılın. Ve son olarak buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar lütfen yorumlara samuray yazın.